Merhabalar, ben Doktor Mehmet Eser. Bugün meme kanserinin evrelerinin öneminden bahsedeceğim. Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser. Gelişmiş ülkelerde daha çok görülüyor, daha sık görülüyor ama gelişmemiş ülkelerde daha çok ölüme neden oluyor. Bunun en baş nedeni gelişmiş ülkelerde e, meme kanserinin daha erken yakalanabilmesi. Tabii ki burada tedavilerin, tetkiklerin önemi de var ama en önemli faktörlerin başında meme kanserinin erken teşhis ediliyor, ediliyor olması gelmektedir. Meme kanserini kaç evreye ayırıyoruz? Meme kanserini dört evreye ayırıyoruz. Birinci evrede meme kanseri sadece memede vardır. Memeye lokalizedir, koltuk altına ya da vücuda yayılmamıştır. İkinci evrede koltuk altına çok az yayılım söz konusudur. Bir iki lenf bezine sıçradığı düşünülmektedir. Ama üçüncü evrede meme cildini tutmuş olabilir. Koltuk altına çok sayıda birbirine bitişik lenf nodları şeklinde kendini gösterebilir. Bu evreye üçüncü evre diyoruz. Dördüncü evrede ise uzak metastaz yapar. En sık kemik metastazı yapıyor, akciğer metastazı, karaciğer ve beyin metastazı yapmaktadır. Eğer birinci ve ikinci evrede meme kanserini yakalarsak kür elde etmek, yani hastalıktan tamamen kurtarma oranımız çok yüksek. İstatistiki veriler bu hastalarda on yıllık yaşam oranının yüzde doksanların üzerinde olduğunu göstermektedir. yüzde yüze yakındır. Ama dördüncü evrede yakaladığımız zaman e, hastaların beş yıllık yaşamı yüzde elli civarındadır. Bu da erkenden yakalamanın ne kadar önemli olduğunu bize göstermektedir.